Büyük sahnede spotlar yeniden Aslan Burcu'na dönüyor. Eylül ayının ilk günlerine adım atarken gökyüzü aslanları hiç de hafife almıyor. Hatta tam aksine bu ayın başında senin için perde açılıyor ve seni eski bir sınavın, belki de çoktan unuttuğunu sandığın bir duygunun karşısına çıkarıyor. 2 Eylül'de Satürn'ün Balık burcunda retro hareketi seni ilişkiler, ortaklıklar ve özellikle finansal konularda bir içe dönüşe zorluyor. Ne verdim, ne aldım, bu denge kime ne borçluyum gibi sorular etrafında şekillenen bu enerji, özellikle başkalarına fazlaca alan tanıyan aslanlar için ben ne istiyorum sorusunu merkezine taşıyor. Bu dönemde borçlar, alacaklar ya da manevi yükler tekrar gündeme gelebilir. Unutma, bu bir yüzleşme değil, bir yapılandırma süreci. O yüzden kaçmak yerine bu konulara dürüstçe bakman sana uzun vadede büyük özgürlük kazandırabilir. Ve işte 7 Eylül hem Uranüs İkizler Burcu'nda retro harekete geçiyor, hem de aynı gün Balık Burcu'nda tam ay tutulması gerçekleşiyor. Bu çifte gökyüzü olayı öyle sıradan bir etki değil sevgili Aslan. Tutulma senin 8. evinde, yani kriz, dönüşüm ve başkalarından gelen kaynaklar alanında gerçekleşiyor. Bu ne demek biliyor musun? Derin bir dönüşüm vakti geldi. Bastırdığın korkular, geçmişten gelen miras gibi kalan duygusal yükler, hatta belki bir ilişki içindeki güven meseleleri hepsi sahneye çıkıyor. Özellikle ilişkilerde güç savaşı ya da bağımlılık, özgürlük teması oldukça güçlü olabilir. Eğer bir aslan olarak kendini hep güçlü göstermek zorunda hissediyorsan, bu tutulma sana şu mesajı fısıldıyor olabilir. Gerçek güç, kırılganlığı saklamakta değil, ona sahip çıkmakta yatar. Uranüs retrosu ise sosyal çevreni, planlarını, hayallerini gözden geçirmeni istiyor. Belki son zamanlarda bu insanlar hala bana iyi geliyor mu diye sormaya başladın. Belki de çevren değişti ama sen o değişime ayak uydurmakta zorlandın. İşte şimdi bu farkındalık yüzeye çıkıyor. Bu hafta sana önerim şu: duygularını bastırma ama dramatize de etme. Kendinle gerçek bir sohbet başlat. Belki de bir gün batımında sahilde yürürken ya da yalnız kalmak için seçtiğin bir kafenin köşesinde. Ne hissediyorsan onu gerçekten yaşa. Çünkü bu hafta geleceğini belirleyecek duygusal kararların tohumunu atıyorsun. Ve unutmadan, eğer buraya kadar geldiysen, demek ki bu video sana iyi geldi. O zaman hemen şimdi bir yorum bırak.
Ben içsel gücümle barışıyorum. Yaz ki bu enerjiyi kolektifte hep birlikte büyütelim. Beğenmeyi ve takip etmeyi de unutma. Seninle bu dönüşüm yolculuğunu birlikte yürümek harika olacak. Şimdi, gök kubbenin bize fısıldadığı sıradaki mesajlara kulak verelim. Çünkü Eylül'ün ikinci haftasında Aslan burçları için kartlar yeniden dağıtılıyor. Tutulmanın yankısı geçmedi. Şimdi sıra yeni kararların sesinde. Eylül'ün ikinci haftası, ilk haftanın duygusal fırtınalarının ardından hala yerini bulamamış taşlar gibi, hani bazen bir rüyadan uyanırsın ama etkisi gün boyu sende kalır ya, işte öyle bir enerji hakim. Tutulmanın hemen ardından gelen bu hafta, Aslan burçları için sindirme, kabullenme ve yeniden odaklanma zamanı. Duygular hala yüksek, düşünceler hala yoğun. Ama gökyüzü sana diyor ki, artık ayağa kalkma vakti. İşte bu hafta aslanların güçlü tarafı sahneye çıkıyor. Duygularını kontrol altına almaya başlıyor ve mantık devreye giriyor. Özellikle 10-11 Eylül civarında sezgilerin çok kuvvetli olabilir. İçsel bir rehberlik seni yönlendirebilir. Bu yüzden bu hafta bol bol yalnız kal, yaz, çiz, düşün, hisset ama en çok da iç sesini dinle. Bugünlerde iş hayatınla ilgili bazı ilginç gelişmeler de kapıda. Uranüs retrosunun etkisiyle özellikle teknoloji, dijital projeler ya da ekip çalışmaları içeren işlerde sıra dışı teklifler alabilirsin. Bu teklifleri hemen evet ya da hayırla geçiştirme. Bu hafta biraz gözlem haftası. Süreci izle, sorular sor ve karşı tarafın niyetini tam anlamadan adım atma. Özellikle 12-13 Eylül civarı ani gelişmelere açık ol ama acele etme. İlişkilerde ise biraz daha serin ve düşünceli bir enerji var. İlk haftadaki duygusal yükler artık bilinç seviyesine doğru taşınıyor. Özellikle uzun süreli ilişkilerde ben bu ilişkide gerçekten ne yaşıyorum sorusu seni düşündürebilir. Karşındaki insanın duygularını anlamak, empati yapmak bu hafta önemli. Ama sınır çizmek de öyle. Finansal anlamda ise eğer bir yatırım düşünüyorsan ya da harcama planların varsa 14 Eylül sonrası daha uygun. Öncesinde gökyüzü bekle, analiz et diyor. Özellikle aslan gibi risk almayı seven burçlar için bu sabır süreci kıymetli. Ve bu hafta şunu unutma. Ne kadar yavaş ilerlediğini düşünürsen, düşün, ilerliyorsun. Bu içsel bir yolculuk. Ve bu yolculukta en güçlü yanın kendini tanıman olacak. Eğer bu satırlar sana iyi geldiyse ve evet ya ben de bunu hissediyorum diyorsan, videoyu hemen beğen ve yorumlara yavaş ama sağlam adımlar atıyorum yaz. Bunu yazanlarla birlikte bu güven enerjisini büyütelim. Unutma, sosyal medya algoritmaları duygulara tepki verir, sen de duygularını cesurca ifade edersen daha çok kişiye ulaşırız. Peki sonra ne mi oluyor? Gökyüzü boş durmuyor.
Üçüncü hafta sahnede büyük oyuncular var. Merkür, Venüs, Güneş ve Mars. Hepsi sırayla perdeye çıkıyor. Hazırsan, şimdi sırada Eylül'ün üçüncü haftası var. Zihin açılıyor, kalp uyanıyor. Sahne sırası artık sana geliyor. Eylül'ün üçüncü haftası aslanlar için adeta bir içsel kalkış haftası. Hem düşünsel hem duygusal hem de fiziksel anlamda yeni bir enerji yükseliyor. İlk iki haftanın içe dönük, sorgulayan ve temkinli havası yerini hareket, çözüm ve iletişime bırakıyor. Öncelikle 18 Eylül'de Merkür Terazi burcuna geçiyor. Bu geçiş seni özellikle iletişim alanında destekliyor. Kendini daha rahat ifade ediyorsun, sosyal ilişkilerin canlanıyor. Ancak en dikkat çekici tarafı şu. Sözcüklerin artık daha çok etkiliyor. Bu yüzden ne söylediğine dikkat et. Küçük bir cümle büyük bir kırılmaya ya da büyük bir yakınlaşmaya sebep olabilir. Eğer bir aslan olarak bir süredir yazmak, konuşmak, eğitim almak ya da sunum yapmak gibi planların varsa, işte bu hafta tam zamanı. Kendini göstermekten korkma. Terazinin estetik ve diplomatik diliyle birleşen aslan ışığı seni göz önüne çıkarabilir. 19 Eylül'de Venüs Başak Burcu'na geçiyor. Aslında Venüs, Aslan'da daha çok parlamayı sever ama şimdi senden detay, sadelik ve farkındalık istiyor. Aşk ilişkilerinde artık şatafat değil, pratiklik ve emek ön planda. Eğer gerçek sevgi arıyorsan, bu hafta göstermek için süslü kelimelerden çok küçük ama samimi davranışlar daha etkili olacak. Venüs etkisiyle sağlık ve bedenle ilgili konular da ön plana çıkabilir. Belki daha sağlıklı beslenmek, spor düzeni kurmak ya da uyku alışkanlıklarını iyileştirmek gibi bir iç motivasyon oluşabilir. Bu dürtüyü görmezden gelme. Çünkü bu sefer niyetin kalıcı olabilir. 20 Eylül'de ise Başak Burcu'nda bir kısmi güneş tutulması, yani yeni ay gerçekleşiyor. Ve bu çok güçlü bir başlama enerjisi. Üstelik senin için ikinci ev alanında. Yani para, değer, özgüven konularında yepyeni bir döngü başlıyor. Bu yeni ay seni şu soruya getiriyor. Gerçekten neye değer veriyorum? Para kazanmakla ilgili yeni yöntemler arayabilirsin, harcamalarını gözden geçirebilirsin ya da öz değerinle ilgili farkındalıklar yaşayabilirsin. Unutma, aslan için sahneye çıkmak kadar o sahnede kalmak da önemli ve bunu sağlayan şey içsel güven duygusu. 21-22 Eylül civarında gökyüzü bir süreliğine biraz duruluyor. İşte bu ara sana nefes alma fırsatı sunuyor. Bu birkaç gün boyunca meditasyon, doğada yürüyüş ya da yaratıcı bir aktivite sana çok iyi gelebilir. Bir aslan için bazen kalabalıktan uzaklaşmak, ışığını yeniden parlattığı bir hazırlık sürecidir. Kendine alan yaratmaktan çekinme. Ve unutma, bu hafta harekete geçmenin tam zamanı. Ama içgüdüsel değil, bilinçli adımlar atarak.
Eğer bu söylediklerim sende yankı bulduysa, hemen şimdi videoyu beğen ve yorumlara "Ben artık harekete geçiyorum" yaz. Bu sözün gücü seni bir üst frekansa taşıyabilir. Şimdi ise en dinamik haftaya geliyoruz. Mars ve Plüto sahnede. Ve bu ikili arasında öyle bir karşıtlık var ki, Aslan burçları için ya şimdi ya hiç enerjisi yükseliyor. Hadi bakalım, şimdi sırada Eylül'ün son haftası var. Güç savaşı mı, ruhsal zafer mi? Bu hafta aslanlar kendi karanlığıyla yüzleşiyor. Ve işte geldik Eylül'ün en ateşli, en derin, en dönüştürücü haftasına. 23 Eylül'de Mars, Akrep Burcu'na geçiyor. Bu da demek oluyor ki artık iç dünyanda olan biten hiçbir şey dışarıya yansımadan kalmayacak. Mars, Akrep'te bir dedektif gibi gizli kalan ne varsa açığa çıkarmak istiyor. Ama bunu kaba bir patlama şeklinde değil, içsel bir baskı gibi yaşatabilir. Aslan burçları için bu durum, özellikle ailevi konular, ev düzeni, geçmişte kalan ama çözülmemiş bazı meseleleri gündeme getirebilir. Mars, burçlar kuşağının savaşçısıdır. Ama akrepteyken görünmez savaşlar verir. İçinde tuttuğun öfke, bastırdığın korkular, yüzleşmekten kaçtığın bazı ailevi gerçekler bu hafta yüzeye çıkabilir. Özellikle 24 Eylül'de Mars ile Plüto arasında oluşan karşıt açı, seni dönüştürücü ama bir o kadar da sarsıcı bir deneyimin eşiğine getirebilir. Şunu söylemeliyim. Eğer bu hafta ani öfke patlamaları yaşıyorsan, birden içinden yeter artık diyorsan, bu senin zayıf olduğun anlamına gelmez. Aksine içindeki gerçek seni bastıramadığın içindir. Ama dikkat etmen gereken şey şu. Bu iç savaşı dışa zarar vermeden atlatmak. İşte tam burada aslanın en asil özelliği devreye giriyor. Onurlu duruş. Savaşı kazanan değil, dönüşeni hatırlarlar. Ve bu hafta senin asıl gücün kontrol etmekte değil, yön vermekte. Ev değişikliği, taşınma, aileyle ilgili sorumluluklar, geçmişle hesaplaşma gibi temalar bu hafta çok aktif olabilir. Eğer böyle bir gündemin yoksa bile ruhsal olarak eski benliğini bırakmak, yeni bir iç düzen kurmak adına önemli bir zaman dilimindesin. Özellikle 26-27 Eylül tarihlerinde gökyüzü biraz daha destekleyici açılarla bu sert enerjiyi dengelemeye çalışacak. Bugünlerde bir farkındalık terapisi, bir içsel temizlik, hatta fiziksel olarak evinde bir düzenleme yapmak sana iyi gelebilir. Unutma, dışarıda neyi düzenliyorsan aslında içeride de onu yapılandırıyorsun. Ve bu hafta sonuna doğru artık bir şeylerin değiştiğini daha net hissedeceksin.
Ayın başındaki duygusal karmaşa yerini netliğe bırakıyor. Artık neyi istemediğini biliyorsun. Ve neyi istemediğini bilmek, ne istediğini anlamak için atılmış en büyük adımdır. Eğer bu yolculuk boyunca kendini gördüysen, fark ettiysen, yüzleştiysen ve yeniden parlamaya hazır hissediyorsan, şimdi videoyu beğen, takip etmeyi unutma ve yorumlara şunu yaz: Gücümü tanıyorum, yönümü seçiyorum. Çünkü bu cümle sadece bu haftanın değil, artık hayatının mottosu olabilir.